Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bildiğiniz poğaçalardan çok farklı, yapımı çok kolay ve pratik, pamuk gibi yumuşacık nefis bir poğaça tarifi hazırladım. Sizlerin de tarifimi mutlaka dikkatli bir şekilde izleyerek denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Poğaçamın hamuru için ilk olarak bir su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir su bardağı ılık süt ekledim. bir paket instant maya, iki yemek kaşığı şeker ekliyorum. Maya ve şekerin erimesi için spatulamla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine iki tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarılarını poğaçaların üzerine sürmek için kenara ayırdım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı erimiş tereyağı ekliyorum. Dilerseniz bu aşamada tereyağı yerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Ben poğaçamın daha lezzetli olması için tereyağı eklemeyi tercih ettim. Şimdi önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekledim ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırıyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağız. Ben bu tarifte toplamda beş buçuk altı su bardağı un kullandım. Yani beş buçuk su bardağından iki yemek kaşığı fazla un kullanmış oldum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamuru kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak bu şekilde yumruklaya yumruklaya tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra şöyle dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırladım. Sizlere de tavsiyem hamuru ekranda gördüğünüz kıvamda hazırlamaya çalışın. Böylelikle poğaçalarınız pamuk gibi yumuşacık olacaktır. Şimdi hamuru tekrar yoğurma kabının içerisine aldım. Altına üstüne biraz sıvı yağ sürdüm ve üzerini bir streç filmle örterek oda sıcaklığında hamur iki katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum.
Hamurun üzerine böyle kalın bir battaniye örtüyorum. Özellikle bu aşamasını sizlerle paylaşmak istedim. Hava ne kadar sıcak olursa olsun hamurun üzerini kalın bir bez veya battaniye ile örterseniz hamurunuz hızlı bir şekilde mayalanacaktır. Benim hamurum üzerinde battaniye örtülü bir şekilde oda sıcaklığında bir saatte mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için bu şekilde toparlıyorum. Sizler de mutlaka hamur mayalandıktan sonra bu şekilde toparlayın ki hamurun arasındaki hava kabarcıkları ve maya kokusu çıksın. Böylelikle yaptığınız hamur işinden maya kokusu ve maya tadı almazsınız. Ben hamuru toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım ve rulo şeklinde uzattıktan sonra on beş eşit parça olacak şekilde kesiyorum. İlk aşamada hamuru on üç parça olacak şekilde kesmiştim. Fakat bezelerimi hazırlarken on beş tane beze hazırladım. Bu tariften bir tepsiden fazla poğaça çıkıyor. Kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerine biraz un serpiştirdikten sonra streç filmle örterek oda sıcaklığında beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur kendini salacak ve daha kolay bir şekilde açılacaktır. Hamurum beş dakika dinlendi. Şimdi dinlenen bezelerden bir tanesini alıyorum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Hamur daha da yumuşadı ve kendini saldı. Bezenin altına üstüne çok az miktarda un serpiştirdim ve merdane ile açmaya başladım. Bu aşamada hamuru çok büyük bir şekilde açmayacağız. Tatlı tabağı boyutunda açmamız yeterli olacaktır. Ben hamuru merdane ile açtıktan sonra bu şekilde kesiyorum. Açmış olduğum hamuru bir ruletle sekiz parça olacak şekilde kestikten sonra kesmiş olduğum hamur parçalarının bir kenarını bu şekilde içe doğru katlıyorum. Bütün hamur parçalarının bir kenarını içe doğru katladıktan sonra şimdi kalan ikinci kenarı da yine içe doğru katlayarak poğaçamızın şeklini vermiş oluyoruz. Poğaçamızı bu şekilde hazırladığımız için pişerken kesinlikle içerisinde hamurlaşma olmuyor. İçi sünger gibi gözenekli bir şekilde pişiyor. Hem göze hitap eden hem de inanılmaz lezzetli bir poğaça tarifi. Sizlerin de bana güvenerek bu tarifi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eminim ki tarifimi denediğinizde çok çok beğeneceksiniz.
Dilerseniz kanalımdan farklı şekillerde birçok poğaça tariflerine ulaşabilirsiniz. Kanalımda su böreği tarifleri, kete tarifleri, açma tarifleri, börek tarifleri, içli köfte tarifi, çorba tarifi ve birçok hamur içi tariflerine ulaşabilirsiniz. Poğaçalarıma nasıl şekil verdiğimi daha iyi anlamanız için şöyle birkaç tanesini daha hazırlarken yakın çekim olarak sizlere göstermek istiyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız veya tesadüfen bu tarifime denk geldiyseniz bana destek olmak için hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Ayrıca tarifim hakkında farklı fikirleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Gördüğüm zaman hemen dönüş sağlıyorum. Poğaçalarımın hepsini hazırladıktan sonra altına yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aldım. Önceden fırınımı elli derecede ısıtmıştım. Şimdi tepsi mayası için poğaçalarımı elli derece ısıttığım fırına götürüyorum. Fırında poğaçaları yirmi dakika beklettim. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardılar. Şimdi poğaçaların orta kısmına parmağımla bu şekilde oyuklar açıyorum. Daha sonra poğaçanın ortasına kaşar peyniri ve zeytin yerleştireceğim. Şimdi poğaçaların üzerine sürmek için iki tane yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sütü ekleyerek güzelce karıştırdım ve poğaçaların her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Bu arada tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için yüz seksen dereceye ayarladım. Poğaçalarımı önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz seksen derece fırında pişireceğim. Poğaçaların hepsine yumurta sarısını sürdükten sonra şimdi iç kısımlarına kaşar peyniri ve zeytin yerleştiriyorum. Ben tarifimde kaşar peyniri ve zeytin kullanmayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Hatta marmelat, reçel, çikolata kullanabilirsiniz. Öyle de çok lezzetli olacaktır. Bu arada poğaçaların üzerine koymuş olduğumuz zeytin kesinlikle pişerken kurumuyor. Hemen bunu da belirtmek istedim. Poğaçalarımı hazırladıktan sonra ne kadar güzel göründüğünü şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum.
Hem göze hitap eden hem de çok lezzetli muhteşem bir poğaça tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Şimdi poğaçalarımı pişirmek için fırınıma götürüyorum. Poğaçaların altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından çıkardım. İnanılmaz lezzetli görünüyor. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen dokusunu sizlere yakından gösteriyorum. Şöyle ne kadar yumuşacık olduğunu görüyorsunuz. Pamuk gibi yumuşacık, içi gözenekli bir şekilde pişen nefis bir poğaça tarifi oldu. Sizler de vermiş olduğum tarife birebir uyarsanız bu lezzetli poğaçaları evinizde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Sizlere tavsiyem bu poğaçalardan bol bol hazırlayıp pişip soğuduktan hemen sonra buzluğunuza kaldırabilirsiniz. Yemek istediğiniz zaman buzluktan çıkartın ve fırında ısıtın, taze pişmiş gibi olacaktır. Yine hazırlarken çok keyif aldığım tariflerden bir tanesi oldu. Puf puf kabaran yumuşacık poğaçalar. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.